Evet sayın seyirciler, EVKAPOOL Brezilya maçı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Gökhan sağ tarafa Caner. Levent. Gökhan en geriye döndüler. Levent tekrardan. Kaan basmaya başladı Brezilya. Topu kaptı. Şimdi Şahin içeriye tek pas gönderdi. Bulut voleyi düşündü. Dışarıda out. Gökhan. Gökhan'dan top kaybı. Şahin. Bulut. Okan. Geriye bıraktı Mert. Kaleye mükemmel vurdu dışarıda. Müdahale var. Serbest vuruş kullanılacak. Topun gerisinde Şahin kaldı. Gönderdi. Bir kafa dışarıda. Caner'e doğru Yüksel aldı. Okan. Mert. Çok güzel hareketler. Okan. Bulut. Sağ tarafa Şahin. Şahin vurdu dışarıda. Yüksel. Araya doğru iyi pas Metehan. Metehan vurdu. Mükemmel kurtarış geldi. Mert. Yüksel. Bulut. Araya doğru. Okan dokunamadı, out. Özgür. Özgür. Şahin aldı.
Düşeceğim şimdi.
Yüksel. Bulut. Bulut. Golle geldi mi? Ve gol! Yüksel'in golü sayın seyirciler. Brezilya bir sıfır önde, tebrik ediyoruz. Yüksel'den geldi gol. Gökhan kaleye doğru İhsan mükemmel kurtardı. Out. Özgür. Bir şut, mükemmel kurtarış İhsan'dan. Harika kurtarış İhsan'dan. Sonrasında şut. Caner yakalayacak mı orada, yakaladı içeriye doğru. Yüksel kafayla uzaklaştırdı. Gökhan. Özgür. Gökhan. Kaan. Gökhan.
Açtım önünü. Önünü açtım.
Uzun top. Brezilya kaptı topu sayın seyirciler. Yüksel. Mete.
Yüksel. Bulut. Mert. Okan. Şahin. Bekledi, vurmadı. Okan içeriye doğru. Defans uzaklaştırmak istiyor. Uzaklaştıramadı. Bulut vurdu dışarıda. Bulut.
Çizgi.
Okan.
Beraberiz, beraberiz. Dön terse. Ya dön terse artık.
Bulut. Güzel hareketler, güzel pas. Şahin mükemmel kurtarış. Bulut vurdu kafayı, mükemmel kurtarışlar. Harika kurtarışlar orada. Yüksel koydu ayağını. Mete. Şahin, Mete. Okan'a iyi pas. Okan dışarıda. Mert, Bulut. Mete. Araya doğru. Soğukkanlı hareketler orada. Levent şimdi. Levent'ten Görkem'e. Şimdi Gökhan Yüksel iyi müdahale orada. Bir şut uzaklardan dışarıda. Okan uzun top.
Pardon.
Özgür dikkatli orada Caner şimdi. Yüksel iyi kesti Caner. Gökhan sıyrılamadı. Özgür.
Göbek, göbek.
Mete şimdi. Mete vurdu. Güzel kurtarışlar devam ediyor.
Zorlama.
Gökhan çaldı topu. Levent. Yüksel girdi yine araya. Özgür iyi müdahale Görkem. Özgür bindiriyor Görkem. Çok geç kaldı.
Okan yürümesene Okan.
Caner şimdi. Gökhan.
Abi hata olur. Abi yorum yapmayın. Hadi be.
Levent geriye kadar döndü, açtı oyunu. Şimdi top kaybı geldi. Bulut. Şahin yükseltti. Olmadı. Hemen başladı oyun. Bir top kaybı daha. Şahin'in şutu.
Bravo kale oyunda.
Top oyunda.
Haydi Oki, haydi Oki. Haydi bak.
Gökhan.
Oki arkanda. Şako bırakmıyor.
Sıyrılamadı Şahin. Mete, Okan.
Çok zor değil ya, tek oynayacaksın ya. Mete. Hayır be.
Ayağından biraz açtı. Özgür uzaklaştıramadı. Mükemmel kurtarışlar devam ediyor. Mert. Yükleniyor Brezilya. Bulut. Okan. Mert.
Şimdi Gökhan'la hızlı hücum şansı olabilir. Sağ tarafa. İçeride Özgür bomboş. Özgür inanılmaz zoru başardı. Uzaklardan bir şut dışarıda. Çok net bir pozisyon kaçtı. Bulut. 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 Mükemmel çalımlarla ilerledi, olmadı dışarıda. Yüksel. Şahin Bulut. Sıyrılamadı. Görkem. Vurdu İhsan. Direkt aldı. Mete şimdi. Mete'nin şutu az farklı dışarıda. Güzel bir pozisyondu. Levent bir anda topu önünde buldu. Görkem özür dileriz. Gökhan. Mükemmel çalım. Gökhan. Gökhan Yüksel geçit vermiyor orada. Caner. Out. Bulut. Bulut az farklı dışarıda. Ve ilk yarı bitiyor sayın seyirciler. Tebrik ediyoruz her iki takımı da. İkinci yarı başladı. İlk yarıyı Brezilya bir sıfır önde kapattı Yüksel'in golüyle. Bulut. Araya doğru iyi pas. Okan. Gökhan iyi kesti. Şimdi Özgür. Gökhan'ın istediği gibi veremedi orada pası. Out'a çıkıyor top. Yüksel. Araya doğru Şahin tek pas düşündü. Caner iyi kesti. Kaan. Özgür. Özgür vurdu. Kendi oyuncusuna çarpıyor top orada. Dar açıdan kaleye doğru dışarıda out. Okan. Bulut. Sıyrılamadı, top kaybı. Uzaklardan şut İhsan alıyor. Yine içeride Görkem bomboş. Alamadı topu. Yüksel. Bulut. Güzel sıyrıldı Bulut.
İki kişiler iki.
Mete. Vurdu. Okan yine parmaklarının ucuyla dokunuyor orada. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Gökhan. Büyük bir anlaşmazlık orada. Okan. Yüksel. Şahin. Okan. İkinci pozisyon Kaan çizgiden çıkardı. Mete vurdu Okan. İnanılmaz pozisyonlar çıkarıyor Okan. Okan bu sefer tutamıyor. Mete'nin golü sayın seyirciler. iki sıfır oldu durum. Brezilya iki sıfır önde, tebrik ediyoruz. Kaan. Gökhan.
Okan çaldı topu. İçeriye gönderdi, Kaan'a geldi top. Kaan saklıyor topu. Verdi Özgür. Özgür'den Gökhan'a. Özgür bakmadan geriye verdi Gökhan.
Açtı önünü.
Gökhan yerden düşündü. Caner kaleyle karşı karşıya dışarıda. Net pozisyonlar yakalıyor EVKAPOOL. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Özgür geliyor. Kaleyi düşündü. Mete'den döndü. Şimdi Kaan.
Şahin pardon.
Uzaklardan yokladı. İhsan için kolay bir topu. Hemen gönderdi. Okan iyi kontrol. Sıyrılamadı. Caner. Gökhan. Out'a çıkıyor top. Levent. Özgür. Caner. Yokladı kaleyi. Mert kapatıyor korner. Mert. Mete. Bulut.
Bulut abi ters. Mert.
Mert. Okan. Okan. Mete'ye çarptı top. Out. Defans gibi davrandı orada istemeden.
Kim aldı?
Yüksel. Yüksel tekrardan.
Bir daha Mete'yle. Bir daha al ver, al ver.
Mert.
Al bir daha be. Al ver.
Mete.
Gel Mert, Mete. Göbekteyim. Bravo. Yürü, bindir, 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 bindir.
Okan. Mete. Bulut. Özgür saklıyor topu. İyi pas. Yüksel hemen girdi araya. Yüksel sıyrıldı. Güzel paslar, güzel hareketler Mert. Yüksel tekrardan. Nazar değdi, topa bastı, mükemmel vurdu. Ayağının içiyle Okan'la harika kurtarışlarına devam ediyor. Şahin kontrol. Vurdu. Geçmedi defanstan. Gökhan. Görkem. Caner. Levent. Hatalı pas. Yüksel. Okan. Bulut. Eksik yakaladı Brezilya. Bomboş kale orada Bulut'tan Okan'a ve Okan'ın golü. üç sıfır oldu durum. Okan'ın golü, tebrik ediyoruz. Uzun top. Yüksel. Okan. Şahin. Döndü vurdu. Caner kapattı. Şimdi Mete'ye. Bulut.
Gökhan kurtardı topu.
Bravo.
Yüksel bozdu orada. Okan şimdi. Mete. Oyundan biraz düştü Evkapul, üç sıfır skor. Her an her şey olabilir. Mete şık bir vuruş düşündü. Dışarıda out. Yüksel. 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 Okan mükemmel. Bulut dışarıda. Şahin. Vurdu Okan. Harika kurtarışlarına devam ediyor Okan. Dilimize tüy bitti söylemekten ama o devam ediyor harika kurtarışlarına Mete. Şahin bıraktı, Okan dışarıda. Gökhan.
Bunları çekme.
Özgür. Özgür vurdu dışarıda.
Mete al bakalım.
Mete. Ortaya Bulut. Bulut geriye Yüksel.
Al bir daha, al ver Mete. Bravo, bravo, bravo.
Top çeviriyor Brezilya Mete. Şahin iyi tek pas. Okan alamadı önüne. Bulut kaptı topu. Şahin vurdu. Direkt. İkinci pozisyon. Okan ve gol. Zor pozisyonda çok iyi kontrol. Güzel attı Okan. Tebrik ediyoruz. Özgür.
Bravo.
Özgür tekrardan. Defansa konsantrasyonu devam ediyor Brezilya'nın. Okan. Mete. Vurmadı. Levent iyi kesti orada Okan.
Yüksel, yüksel. Bravo.
Yüksel. Okan. Mete. Mükemmel paslaşmalar Okan. İyi düşündü ama takım arkadaşları hareketlenmedi oraya.
Aferin Mert.
Özgür aldı.
Ben buradayım, buradayım bas.
Çok sert bir mücadele oldu tellerde. Görkem vurdu dışarıda. Gökhan.
Haydi.
Kaan. Vurdu dışarıda. Şahin. Bekletmeden vurdu dışarıda. Yüksel.
Gördüm, bravo. Bir daha şimdi. Çako kaç kaç.
Uzun top, çok iyi top Okan. Okan gönderdi Bulut. Bulut'tan Şahin'e. Okan.
Okan kaptı topu. Tekrardan Kaan'da top. Şimdi Özgür. Caner bomboş sağda. Caner aldı. İki, iyi pas. Gol pozisyonu. İhsan çok iyi bozdu orada pozisyonu. Serbest vuruş kullanılacak. Kaan var topun gerisinde. Kaan out'a gönderiyor topu. Yüksel. Yüksel tekrardan.
Hadi Okan aç.
Okan. Mert. Bıraktı Bulut. Bulut'tan Mete'ye. Mete'den Bulut'a. Şahin. Okan. Nasıl bir kurtarış bu? İnanamıyorum sayın seyirciler. Hızlı hücum. Özgür kaleyle karşı karşıya vurdu İhsan. Mete. Yüksel. Bulut. İhsan. Caner. Özgür. Gökhan. Gökhan vurdu İhsan. Harika kurtarış. Kalecilerin günü bugün. Korner hemen kullanıldı. Gökhan. Top kaybı. Ama sonrasında yattı orada. Kaan. Özgür. Müdahale faul. Serbest vuruş Evkapul'un. Serbest vuruş kullanılacak. Okan kaleye doğru yükselden döndü. Bulut.
Devam et ya. Niye duruyorsunuz?
Okan. Yüksel. Bir şut dışarıda. Gökhan. Özgür Saktör geriye Kaan. Gökhan. Araya doğru iyi düşündü Caner. Beklemiyordu orada. Okan. Mete. Şahin dışarıda. Mete. Şahin. Çok iyi klas hareket orada. Mete'nin biraz arkasında kaldı. Görkem aldı topu.
Tamam kaldı mı ben? Okan beraberiz. Okan beraberiz.
Görkem. Özgür. Özgür sol ayak vurdu, az farklı dışarıda. Gökhan geliyor. Gökhan kaleyi düşündü dışarıda.
Bir daha, bir daha.
Şahin. Okan. İyi pas Bulut. Okan dışarıda. Mert. Mete.
Okan çıktı. Şahin. Yüksel. Sağ tarafa Mete. Bulut. Yüksel. Pas düşündü. Okan müdahalesi var orada, korner. Mete. Bulut. Mert. O da hiç disiplinden çıkmadı bugün. Tebrik ediyoruz kendisini. Yüksel. Top kaybı. Özgür. Özgür aldı. Pası geçmedi. Yüksel. Mete. Şık bir pas düşündü, olmadı. Caner kaleyle karşı karşıya. Caner'in şutu İhsan. Korner. Korner kullanılacak şimdi. Gökhan. Net bir pozisyon, az farkla kaçtı. İhsan hemen kullandı kale vuruşunu. Yüksel. Yüksel plase düşündü dışarıda. Gökhan. Görkem. Vurdu dışarıda. Bulut'tan Şahin'e, Şahin'den iyi tek pas. Okan dışarıda. Gökhan. Özgür. Özgür ve gol. Özgür'ün golü sayın seyirciler. Gol mü? Mükemmel bir gol geldi Özgür'den. Tebrik ediyoruz. Son saniyeler Evkapul'dan gol geldi. Mete. Son anlar maçta. Gökhan girdi araya. Okan. Ve maç bitiyor sayın seyirciler. Brezilya kazanıyor. Tebrik ediyoruz her iki takımı da.